Merhabalar, ben Beyza Nur Karaca, İstanbul Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü mezunuyum. Şu an Halk Eğitim'de çocuk gelişimi eğitmeni olarak görev yapmaktayım. 380 saatlik bir kursumuz bulunmakta. Bu kurstan sertifika alan öğrencilerimiz anaokullarında yardımcı abla olarak çalışmaktalar. 3,5 aylık süreyle kursumuz devam etmekte. Hafta içi her gün 9-12 arası derslerimiz devam ediyor. Buna dahil olarak ilk başladığımızda kursumuzda teorik bilgilerle öğrencilerimize işte çocuklarla iletişim, çocukların gelişim alanları, dil gelişimi, psikososyal gelişimi ile alakalı bilgiler veriyoruz. Sonrasında bunları artık pratiğe dökmemiz gerekiyor ve pratiğe döktüğümüzde öğrencilerimle birlikte belli başlı çalışmalar yapıyoruz. Bunlar ne olduğuna bakarsak şu an burada gördüğümüz çalışmalar, yuvarlama teknikleri, kağıt çalışmaları, baskı teknikleri gibi çalışmalarımız var. Drama etkinlikleri için kullanılan marakaslar, kolaj malzemelerden yapılan çalışmalar, yumurtadan yaptığımız etkinlikler, beşik mobili, oyuncaklarla bu tarz çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kursumuzun sonunda öğrencilerimiz aldığı sertifikayla anaokullarında yardımcı eleman olarak çalışabilmektedirler.